Biraz daha hayatını daha disiplinli bir şekilde hayatını, eserlerini şey yapmak için bu kitabını yazdı ve bu kitap son zamanlarda çıktı. Ölümü hatta göremedi galiba bunu. Yani Altan Deliorman kitabın basıldığını göremedi.
Aa,
Efendim bu Berikan Yayınlarından yanılmıyorsam çıktı.
evet galiba.
Evet. Evet, Berikan Yayınlarından çıktı.
Berikan Ankara Yayın Evleri'nden.
Göremedi bunu ama çok bu önemli kitaplardan biri. Atsız'ı iyi tanımak isteyenler, yani bir Altan Deliorman'ın bu kitabını, iki kitabını, Yağmur Atsız'ın kitabını efendim okuyacaklar. Edebi açıdan Cihan Özdemir'in kitabını okuyacaklar.
Cihan Özdemir hocamızın,
Derli toplu bir daha kısa bilgi edinmek isteyenler Osman Fikri Sertkaya'nın. Bu da Ötüken'den efendim bu Hüseyin Nihal Atsız kitabını okuyacaklar ama en iyisi doğrudan doğruya Atsız'ın kendi eserlerini ve nereden başlamalı?
evet, o da çok güzel anlatıyor hocam. Kendi eser. Nereden başlamalı hocam sizce? Bozkurtlardan mı yoksa şimdi
Yani daha küçük yaştayken Bozkurtların ölümünden başlanabilir.
onun Türk ülküsü değil mi aslında temel Türkçülüğün esasları ya da Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak gibi Turancılık, Milli Değerler ve Gençlik, bu yazıları yine ardından romanlarına mı geçmeli?
Bence Türk ülküsünden başlamalı. Ben kendim Türk ülküsünden evet gibi Türk ülküsünden başlamalı bence. Evet. Yazıları. Şimdi bütün yazılarını evet yani Türk ülküsünden başlamalı. Aslında internette de şu anda bütün yazıları var. İnternette çeşitli Atsız'la ilgili çeşitli siteler var.
Evet.
Genç atsızcılar var, adlarını hatırlamıyorum şimdi. Bütün yazılarını koymuşlar. Her türlü yazısı var. Ötüken yayımlıyor. Ötüken'in yayımlamadığı bazı yazıları Togan Yayınlarından çıktı. Daha önce Arısan Yayınlarından, onlar kötü baskı ama bende onlar da var.
Var.
Orada bütün yazıları var. Yani Atsız'ı tanımak için demin söylediğim kitaplardan önce Atsız'ın kendi yazılarını, şiirlerini ve romanlarını okumak lazım.